Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber harika bir patlıcan kızartması tarifi yapacağız. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni desteklemiş olursunuz. Destekleyen arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve daha önce bu tarifi denemediyseniz ısrarla denemenizi tavsiye ederim. Ve tarifimize geçelim. Tarifimiz için patlıcanlarımızı yıkayalım ve pijama deseni şeklinde soyalım ve ince ince doğrayalım. Ve videoda da görmüş olduğunuz şekilde ince uzun şekilde arkadaşlar doğrama işlemini gerçekleştirelim. Ve bütün patlıcanları aynı işlemden geçirdikten sonra patlıcanlarımızı bir tencereye alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğrama işlemini tamamladık ve patlıcanlarımızı bir tencereye aldık. Patlıcanlarımızın üzerine geçecek kadar su ilave edelim ve 5 dakika kadar kaynatalım. Çok fazla kaynatmayın arkadaşlar. Kaynama esnasında patlıcanlar dağılabilir. O yüzden 5 dakika yeterli gelecektir. Ve bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ettikten sonra kaynaması için ocağa alacağız. Ve kaynayıp soğuttuktan sonra kızartma işlemine geçeceğiz. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız kaynadı ve soğudu. Kızartma işlemi için 2 adet yumurtamı bir miktar tuzla çırptım, hazırladım. Ardından haşlanmış olan patlıcanları önce yumurtaya, ardından una bulayıp hazırda bekletip bol yağda kızartacağız. İsterseniz mısır unuyla da kızartabilirsiniz. Ama patlıcanın lezzeti farklı olduğu için mısır unuyla karıştığı zaman sevmedim ben o tarifi arkadaşlar. O yüzden sade unla yaptığınız zaman daha iyi sonuç elde edeceksiniz. Ama siz mısır unu seviyorsanız tabii onu da tercih edebilirsiniz. Ve bütün patlıcanları bu şekilde hazırladıktan sonra bol yağda kızartıp servise hazır hale gelecektir. Yapıp deneyen bütün arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.